Yaklaşık iki bin on üç yılından beri on yıldır ilk İzmir'de başlayıp bugün şu an bu saatlerde iki yüz farklı şehirde, otuz iki farklı ülkede eş zamanlı yapılan bir tur. E, dumansız kentler için aslında yola çıkış amacı e, sokaklarda egzoz dumanı yerine parfüm kokusu olsun, bisikletle ulaşımın daha yaygınlaştırılması için e, ilk fikir babası olarak çıkan bir tur. E, yayılarak devam ediyor. Amacımız belediyelerin buna daha fazla ilgi gösterip bisikletle ulaşımı kolaylaştıracak altyapıların yapılmasını sağlamasını e, biraz daha dile getirmek.
Güvenliğimiz ön planda, öndeki bisikletler üç elli olacak şekilde, arkadakiler de onları takip edecek şekilde.
Current speed is nine point seven kilometers per hour.
Yağlıdır. Hoparlörü aldım işte. Ama şey, elde tutmayalım diye bağlayamadım. Yok, aklıma geldi.